Arkadaşlar, Uras Motovlog kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz vites göstergesi. Hemen videoya geçmeden önce hala kanala abone değilseniz lütfen abone olup takip etmeyi unutmayın ve içerikleri beğeniyorsanız da beğenmeyi unutmayın. Gelelim konumuza. Şimdi arkadaşlar, vites göstergesi, vites göstergesi, o kadar çok yorum geliyor ki vites göstergesiyle alakalı. Ben de bununla ilgili bir artık içerik çekmek istedim. Arkadaşlar, vites göstergesi sizin için neden bu kadar önemli bilmiyorum. Hani tecrübesiz olduğunuzdan dolayı mı bu kadar vites göstergesine takılıyorsunuz? Yoksa benim bilmediğim ekstra bir detay mı var? Gerçekten bilmiyorum. Ama ne önemi olduğunu da anladığım bir şey değil. Hani böyle top speed falan denemiyorsanız o sıralarda falan ben bir tek onda mesela son hızlarda hani hangi vitesteyim gazı ona göre açayım falan diye bazen o zaman ihtiyaç duyuyorum ama hani onun dışında gerçekten bir ihtiyaç duyduğum alan yok. Yani insanlar şu şekilde yorumlar yapınca artık ben kendimden kıllanmaya başladım. Ha ben şu motosikleti alacaktım tamam ama işte vites göstergesi yok diye vazgeçtim. Niye? Ya bu kadar mı önemli vites göstergesi? Ne işine yarayacak vites göstergesi? Ya arkadaşlar bakın, bir sürü motosikleti güvenli sürebilmeniz için içerik çekmeye çalışıyorum. Hani benden başka bir sürü kanal var. Bu kanalların hepsinde de bin bir türlü güvenlikten bahsedilen videolar, içerikler var. Yani açıp onlara bakarsanız zaten sizin bir motosikleti sürerken odağınızın gösterge bölmesinde değil, yolda olması lazım. Başınıza gelebilecek herhangi bir tehlike var mı? Siz onu aramanız lazım. Yani oraya bakmayacaksınız. Kaçla gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Hani bunlar sizin için ikinci planda, üçüncü planda olacak şeyler arkadaşlar. Sağından araba geliyor mu? Solundan araba geliyor mu? Arkandan araba geliyor mu? Önde trafikte neler oluyor? Bak şimdi bu adam mesela durduk yere mi frene basıyor? Yoksa var mı bir nedeni? Bak şerit değiştirecekmiş. Şimdi ben bu adamın fren basmasını dikkate almasaydım, vites göstergesiyle falan oyalansaydım belki de bir anlık dikkatimin dağıldığı o bir saniyede arkadaş gelecekti, önümüze atlayacaktı. Hani böyle düşünebilirsiniz ve o yüzden vites göstergesine bakmanız veya vites için bir göstergeye bakmanız zaten sizin için gereksiz bir detay. Sizin odağınızın trafikten göstergeye kayması demek oluyor bu. Yani o yüzden zaten gerekli bir şey değil. Şunu diyebilecek olabilirsiniz. Yani ben oraya göre vites atacağım vesaire falan. Arkadaşlar oraya göre falan vites atmıyoruz. Yani oraya göre vites atamazsınız zaten. Trafik sürekli stabil bir şekilde gitmiyor ki arkadaşlar. Yani şu anda kaçıncı viteste gidiyorum inanın bilmiyorum ama benim için çekişin olduğu, her an her dakika motosikletin benim kontrolde olduğunu bildiğim bir viteste gidiyorum. Bunun için de ekstra olarak şeye gerek yok.
Vitese bakmama gerek yok. Motosikletin devrini ve sesini dinlemem benim için yeterli. Siz sadece buna odaklanacaksınız. Zaten motosikletinizi dinlemeye başlarsanız vites göstergesi aramak yerine zaten motosiklet kullanmaya başlıyorsunuz demektir arkadaşlar. Yani bu motosiklet sürekli bu şekilde devirli kalacak ki hani bazen frenden ziyade bir yere kaçmak için ne yapmanız gerekiyor? Hop, dalma gerekebilir, işte hızlanma gerekebilir, kaçma gerekebilir. Yani her şey burada sizi kurtarabilecek kadar önemli olabilir. O yüzden sizin için önemli olan vites göstergesinden daha ziyade deviri dinlemeniz ve trafiğe odaklanmanız. O yüzden şu vites göstergesi konusunu artık bir kendi içimizde bitirelim. Hani daha farklı şeylere odaklanmanızı bekliyorum motosiklet ararken. Şunu duymadım. Ya birkaç kişiden duyuyorum veya ben motosikleti alacağım ama bunda ön arka ABS var mı yok mu? Evet, mantıklı olan soru bu arkadaş. Yeni bir motosiklet alıyorsan ve motosiklet konusunda tecrüben yoksa dikkat etmen gereken şeylerden en önemlilerinden biri güvenlik. Yani ABS'nin olup olmamasından önce vites göstergesini sorguluyorsanız ben size söyleyeyim, yanlış zihniyetle motosiklete başlıyorsunuz ve ilerleyen dönemlerde de bu başlangıcı bu şekilde kötü yaptığınız için sıkıntı çekersiniz. Yani gösterge kapalı sürüş, göstergeye bakmadan sürüş diye hani rahmetli altın elbiseli adam Barkın Bayoğlu'nun da videoları var, içerikleri var, başka içerikler de var. Hani o tarz bir içerik ben de çekerim muhtemelen veya bu da ona benzer bir içerik oldu zaten. Yani önemli olan dediğim gibi güvenli sürüş yapabilmeniz arkadaşlar. Güvenli sürüşün de anahtarı yola odaklanabilmeniz. Yola ne kadar odaklanırsanız, trafiği ne kadar güzel okursanız o kadar güvendesiniz. Bu kadar basit. Evet, bilmiyorum ne demek istediğimi anlatabildim mi? Şöyle vizörü de kapatayım, burası biraz açık alan. Yani arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum, lütfen artık şu vites göstergesini bir rahat bırakın ya. Vites göstergesi gerçekten o kadar elzem bir şey değil. Bakın size motosiklette aramanız gereken daha farklı bir özellik göstereceğim. Bakın bu motosiklet 2017 model. 2017 model bir motosikletin güncel olduğunu varsayalım. 2023 yılındayız. 6 senelik bir motosiklet. Çok da teknolojinin kötü olduğu bir zamanda üretilmemiş. İşte gördüğünüz gibi elektronik gösterge vesaire var. Şimdi bunu tasarlayan mühendis, Japon mühendis, buna vites göstergesi koymamış. Vites göstergesi koymamış ama ne koymuş bakın. Yani bundan daha önemli bir şey koymuş size. Ek yakıt göstergesi koymuş arkadaşlar. Bakın orada şu anda benzinim az, birazdan benzin alacağım. Motosikletin benzini azaldı artık, gördüğünüz gibi uyarı veriyor. Kırmızı yanıyor, sönüyor, bir şeyler yapıyor. Diyor artık yakıtın az. Bunun dışında bir tane daha özellik koymuş. Bakın şurada 0.7 litre diye bir ibare var. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Şöyle biraz yanaşayım.
0.7 litre diyor. Bu 0.7 litre dediği ne biliyor musunuz? Yedek depodan ne kadar harcadığı, yani 0.7 litrelik bir benzin yedek depodan harcanmış. Bakın bu hayatınızı kurtarır. Yani vites göstergesi hayatınızı kurtarmaz ama böyle bir özellik hayatınızı kurtarır. Yani bunu tasarlayan mühendis vites göstergesini de koyabilirdi bunun yerine. Ama ne yapmış? Onun yerine güvenlikle alakalı bir önlem olması açısından böyle bir özellik eklemiş. Bence çok da mantıklı yap. O yakıt lambası yanıp söndükten sonra ne kadar gittiğini bazen kaçırabiliyor insan. Hani o lamba ne zaman yandı, ne kadardır benzin dipte gidiyorum. Hani bilemeyebilirsin. Hani trip sıfırlıyoruz. Belli bir yakıtın ne kadar gittiğini falan bakmak için falan. Hani diyebilirsin ki en son yakıt aldığımdan şu kadar kilometre yapmışım. Ortalama olarak benim motosikletim bir depoyla şu kadar kilometre gidiyor diyebilirsin. Ona göre de bir şey yapabilirsin. Ama adam sen uğraşma diye bak buraya ne koymuş? Ek yakıt göstergesi koymuş. Yani sen şu anda yedek deponun da 0.7 litresini harcadın kardeşim diyor. Bak haberin olsun. Ona göre motosiklete benzin al, yolda kalma diyor. Ya bak bunun kadar mantıklı bir şey ben bilmiyorum. Hani gayet güzel bir özellik. Ama vites göstergesi, vites göstergesi. Bir salın oğlum vitesleri ya. <laughs> Bir salın yavrucuğum, bir salın artık, bırakın ya. Vites göstergesi, vites göstergesi. Ne yapacağım vites göstergesini? Aa bak 6. viteste gidiyormuşuz. En fazla bir tane debriyaj asılıyorsun. Bakıyorsun tamam 6. vitesteymişim. Motosikleti zorlamıyorum zaten diyorsun. Bitti olay. Bu kadar. Yani vites göstergesiyle böyle haşır neşir olacağınız bir şey yok. Burayla işiniz yok arkadaşlar. Buraya bırakın. Bak oraya bakacaksın. Bak araba geliyor solumdan. Ona bakacaksın. Bak sağdan bağlantı noktası var. Katılım var. Aha araba da geliyor bak. Burada kalırsan o araba hızlı çıkarsa tanışırsın ebende. O yüzden yola bakacaksın. Vites göstergesiyle işin yok. Anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir. Bugün böyle bir sitem dolu <laughs> video oldu. Biraz sitem dolmuşum artık, böyle size sitem yapasım geldi. Sitem edesim geldi daha doğrusu. Hani <laughs> hakkınızı helal edin. Ama gerçekten yıldım ya. Her motosiklet videosunun altına yazıyor. Vites göstergesi yok mu? Dominar 250'de vites göstergesi yok kardeşim, yok. Gerek de yok ya. Vites göstergesine gerek yok. Olsa iyi mi? Ha, belki iyi. Ama ne bileyim yani ben hiç kimsenin hiçbir ortamda bu vites göstergesiyle alakalı şöyle dediğini duymadım. Ya arkadaş bugün bir kaza atlattım, yemin ediyorum vites göstergesi olmasa bugün burada değildim. Ben <laughs> böyle bir şey duymadım yani. O yüzden boş verin, vites göstergesi o kadar önemli bir şey değil. ABS'ye odaklanın, sizin için kaliteye odaklanın. İşte yeni başlamışsınız, parça maliyetine bakın, kaza yaparsanız o motosiklete toplayabilecek misiniz ona bakın. Bir sürü detay var arkadaşlar. Buna gelene kadar, vites göstergesine gelene kadar bir sürü şey var. Bak şeyi de anlıyorum. Hani onu soruyorsunuz veya ne bileyim onu ben de herkes istemsiz olarak bir motosiklet yakışıklı olsun istiyor yani. Şöyle baktığın zaman güzel dursun, yakışıklı dursun. Tamam, ona varım. Hani kaliteden önce bir motosikletini de sevsin insan yani, baksın. Ona varım. Ama vites göstergesi, vites göstergesi, vites göstergesi var mı? Abi vites göstergesi var mı? Ya gerek yok, gerek.
<laughs> Sinirlendirmeyin beni. Vites göstergesine bu kadar gerek yok arkadaşlar. Tamam mı? Anlaştık mı? Yani bugünlük bu içerik bu şekilde bitsin. Yani kanaldaki yorumların hepsini tek tek okuyorum. Gerçekten de hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyorum. Ama artık şu yorumlar yine yazın, etkileşim oluyor. Yazmaktan yana sıkıntı yok. Yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Hani videonu izledin veya detayı kaçırdın. Bu motosiklette vites göstergesi var mı yok mu diye sorabilirsin. Bundan yana problem yok. Ama hani vites göstergesi yok diye ben bu motosikletten vazgeçtim diyen arkadaşlar için bu video inşallah birazcık yararlı olabilmiştir diye düşünüyorum. Daha farklı yerlere odaklanmaları gerektiğini anlatabilmişimdir inşallah. Yani güvenliğiniz olsun arkadaşlar öncelik. Vites işte ne bileyim yok o yok bu şu işte yok LED ekranmış. Vırt vırt, bunların hepsi pazarlama taktiği. Boş verin. İşte tablet gibi ekran koyuyorlar falan filan. Orada tablet gibi ekran olsa ne olacak kardeşim? Sen sanki şeye mi çıkıyorsun? Dünya turuna mı çıkıyorsun? Orada navigasyon mu görüyorsun lan? O kadar ekran koyuyorlar. Birçoğunda navigasyon bile yok. Navigasyon olsa böyle bir yurt dışına çıktın veya şehir dışına bir geziye çıktın. Bilmiyorsun. Evet aç. Telefondan bakana kadar, telefonun zarar görene kadar orada bir ekranın olması güzel. Tamam. Ama onun dışında nerede kullanacaksın? Ben şu ekrana bakmıyorum bile ya. Hani böyle bak radar geçtik az önce. Orada baktım. Kaç kilometreyle gidiyorum. Budur yani. Ekranda işiniz yok. Önünüze bakın. Arkanızdakilere bakın. Sağınızdakilere bakın. Solunuzdakilere bakın. Bak zevkine sürüyorsunuz. Şöyle sağına soluna bir bak. Hani sadece güvenlik için de değil ya. Şu manzaranın tadını çıkar. Birazcık şöyle gezerken sağında solunda neler var bir hisset ya. Evet. İçeriğimiz bugünlük burada bitsin. İnşallah o arkadaşlara biraz böyle hafif sinirli de olsa bir tepkisel de olsa bir cevap <laughs> verdiğimi düşünüyorum. Ne inşallah yerine oturmuştur. Biraz kafada böyle bir şeyler oturmuştur diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hala videolara denk geliyorsanız ve abone olmadıysanız bu tarz içeriklerin devamını izlemek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoları beğeniyorsanız da beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizler bu şekilde beğendikçe ve abone oldukça bizler de, yani ben de daha doğrusu daha çok içerik çıkarmaya çalışıyorum. Kısa bir zamanda 1000 abonenin üzerine çıktık. Ama Instagram hesabı çok boş kaldı arkadaşlar ya. Aynı şekilde Urasmotovlog Instagram hesabını da lütfen takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Oradan da arkadaşlara destek vermeye çalışıyorum, soranlara. Orayı da birazcık böyle canlandırırsak güzel olacak gibi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.